Burak Bey, öncelikle merhabalar. Önümüzdeki günlerde yeni ürünlerinizi kullanıcılara sunuyorsunuz. Ee, son dönemde de biliyorsunuz tablet P C'ler, akıllı telefon oldukça revaçta. Ee, Dell'in yeni ürünleri e, kullanıcılara nasıl deneyimler sunacak? Ee, izleyenlerimize söyleyebilir misiniz, aktarabilir misiniz?
E, tabii sizin de bildiğiniz gibi son yıllarda özellikle tabletlerin yaygınlaşmasıyla e, kurumsal kullanıcılarda da beklentiler oldukça değişti. E, dokunmatik ekranlar artık hayatımızın her alanına girmiş durumda. E, kendi cihazını getir, bring your own device e, dediğimiz konsept içerisinde artık kullanıcılar kendi tüketici e, perakende mağazalardan aldıkları ürünleri, kendi hayatlarında kullandıkları ürünleri işlerinde de e, kullanmak istiyorlar. Çünkü e, o ürünlerde kurumsal cihazlara göre daha böyle bir e, kullanım kolaylıkları, daha e, görüntü çekiciliği gibi özellikler olduğunu düşünüyorlar. Aslında haklılar da bir yerde. E, biz de buna bir e, e, cevap verebilmek için, bu ihtiyaca cevap, cevap verebilmek için kurumsal ürünlerimizde de bu tür e, kullanım kolaylıkları, tüket, e, kullanıcının esnek e, işlemlerini daha esnek yapabilmesini sağlayacak e, geliştirmeleri yapmayı her zaman hedefliyoruz zaten. Ama buradaki çok önemli e, göz önünde bulundurulması gereken üç şey var kurumsal cihazlarda. Yönetilebilir olmaları, güvenli olmaları ve dayanıklı olmaları. Çünkü sonuçta bunlar zevk için kullanılan cihazlar değil, iş için kullanılan cihazlar. E, bu yüzden de e, bir bozulma olduğu an, anda e, kullanıcı işini yapamıyor olacak. E, eğer bir virüs bulaşırsa e, veya bazı datalar kaybolursa, e, kurumsal datalar olduğu için kayıplar çok daha e, önemli ve e, ciddi sonuçlar doğurabilecek. Bu yüzden bunları sağlayabilmek bizim için çok önemliydi. E, yeni çıkan Intel'in e, Haswell mimarisi bize hem çok çekici hem de bu az önce söylediğim güvenilir, yönetilebilir ve de dayanıklı cihazlar yapma imkanı sağladı. Ee, çok fazla teknik detaylarına girmiyorum ama teknolojinin gelişmesiyle birlikte bizim daha önce tam olarak yapamadığımız e, bir takım form faktörleri artık yapabilir hale geldik. Dolayısıyla da aynen tüketici e, Tabletlerine benzeyen e, ancak işte vPro, e, Core i işletim, e, Core i işlemcili, Windows sekiz e, profesyonel işletim sistemli e, ve de işte klavyeleriyle, e, dockingiyle, diğer tüm aksesuarlarıyla tamamen kurumsal uy- e, kullanıma uygun e, tabletler piyasaya sürdük.
Peki size şunu sormak istiyorum. Biliyorsunuz Windows X P işletim sistemini Microsoft e, desteğini Nisan ayında son verecek. Birkaç kere de uzattılar. Bu Windows X P'nin bitişi e, bilgisayar satışlarını etkileyecek mi siz, sizce? Çünkü insanlar muhtemelen Windows sekize geçiş yapacaklar. E, ve bu Windows sekize geçiş yanında bir yeni bilgisayar alım, alımıyla mı karşılaşacağız? Yani kurumsal pazar bu konuda nasıl etkilenecek? Siz ne düşünüyorsunuz?
E, biz bunun tabii ki bilgisayar satışlarına olumlu bir etkisi olacağını düşünüyoruz. Çünkü sizin de belirttiğiniz gibi X P'nin desteği bittiğinde kullanıcıların e, veya kurumlar olarak düşünürsek olayı, e, önünde iki seçenek var. Ya eski bilgisayarlarına yeni bir işletim sistemi yüklemek ki zaten artık e, X P'nin ilk çıktığı zamandan bu yana e, evet, e, mimariler o kadar değişti ki işlemci mimarileri e, çok da mantıklı olmayabilir bu, bu tür bir e, değişiklik yapmak. Dolayısıyla onlar da e, özellikle yeni işte touch teknolojileri, e, responsiveness dediğimiz teknolojiler, yani bilgisayarınızın hemen anında açılması, network'e çok çabuk ve hızlı bağlanması, hatta e, uyku halindeyken bile datalarınızın arka tarafta e, gidip gelmesi, işte maillerinizin tazelenmesi gibi özellikler sunulduğu için yeni işletim sistemlerinde e, ve de bunun yanında daha birçok gelişmeler olduğu için tabii ki mantıklı olan yeni işletim sistemine geçerken e, cihazların da yenilenmesi ve biz bunun e, yaygın şekilde bu şekilde gerçekleşeceğini bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.